Değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar. Aracımız 2010 model Volkswagen Jetta. Sol ayna yan sinyali kırık. Şöyle gel abi. Gördüğünüz gibi burası çatlak, komple kırık. Bunun nasıl söküldüğünü, nasıl değiştiğini sizlere göstereceğim. Şimdi şöyle sehpamı alayım ve sizlere sinyali de göstereceğim. Gel abi, yaklaştır. Bu şekilde sinyalimizin konumu. Hemen sizlere sökümünü tek tek göstereceğim. Şimdi bu ayna kapağını bu şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkartacağız. Çünkü gel bu tarafa gel. Ben şöyle geçeyim. Kırılmasın diye dikkat edeceğiz. Şöyle yukarı doğru çektiğimizde normalde çıkması lazım. Böyle aynamızı bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada tırnakları var. Şunlara dikkat edeceğiz. Gel abi şöyle göster. Tırnak buradaki yan sinyalin üstünde arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen gel abi şu tarafa geç. Buradaki aynayı da hemen çıkartacağız. Aynayı da şu şekilde tam ortasından kastırırsak iyi olur. Çünkü kırılma şansı var. Aynamız da çıktı. Rezistanslarımız üstünde. Şöyle çıkartabiliriz rezistansları. Veya da üstünde kalabilir. Çok eğer kaynamışsa ellemeyin. Çıkarsa çıkartmanız iyi olur. Bu kaynamış, çıkmıyor. Zaten ince pinli. Tamam, bu böyle kalabilir. Şimdi gel abi şöyle seyyarımızı da yakalım. Gördüğünüz gibi bir tane burada, bir tane de burada tors cıvatası var. Hemen onları sökeceğiz. Bir tanesi burada, hemen görüyorum. Bir tanesi de orada. Hemen ben malzememi getiriyorum. Sökmeye başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, hemen şuradaki bir tane torsunu ben sökeyim. Bir küçüğü olacakmış. Şöyle bir tanesini söktüm ben. Bu birincisi. İki tane cıvatası var. Hemen şuradan da bir tanesini göreyim hemen. Tam oturmasını. Tamam. Bunu da söktük. Ayna sinyalimizi şöyle aynamızı kenara koyalım. Normalde çektiğimizde bunun gelmesi lazım.
Bir tane de şurada cıvatası var büyük ihtimal. Gel yaklaştır. Şöyle seyyarımla bakayım. Evet, 1, 2 cıvatamızı söktük. Burada da bir tane de cıvatası olması lazım. Yok, iki tane var pardon. Evet, direkt çektik mi gelmesi lazım. Normal şartlarda. Evet arkadaşlar, söktük. Malzememiz şurada bir tane soketi var. Hemen bu soketi şöyle çekelim. Bakıyoruz, sağında solunda bir tırnak yok. İleri geri oynayıp sökebildiğimiz bir soket. Hemen şöyle yaklaştır abi. Soketimizi söktük. Hemen yenisini sizlere göstereyim. Şöyle nikelajını açayım. Nikelajımızı hatta en son üstünde açalım çünkü zarar görmesin. Üstünde sökebiliriz. Pinimize bakıyoruz. Pinlerimizin yönü doğru olması lazım. Şöyle takacağız. Getir abi. Tesisatımızı içeriye salıyoruz. Soketi tam geçtiğinden emin olduk. Tesisatımızı buradan içeriye şöyle yolluyoruz. Değerli arkadaşlarım. Bu şekilde takıyoruz. İki tane cıvatası var demiştik. Bir tanesi üstünde burada. Bir tanesi de bende. Şöyle aynamızı alalım. Evet değerli takipçilerim, ayna sol sinyalimizi taktık. Sıktık yerine hemen şöyle aynamızı sıkıntı olmadan şöyle yerine koyalım. Ve sizlere çalışıp çalışmadığını göstereceğim ve ben de kendim kontrol etmiş olacağım. Hemen yerine şu şekilde takıyoruz. Tırnakları var içeride, oturuyor. Kapağımızı kenardaki tırnaklarını takalım. Evet değerli takipçilerim, şöyle bir dakika koyuyorum eldivenlerimi çıkartmak için. Bir saniye. Evet. Devam ediyoruz. Normalde içeride uyarı veriyordu Jetta aracımız. Evet, Allah'ın izniyle. İçeride uyarı dediğim kastım bilgisayarda uyarı veriyordu. Şu an ayna sinyalimiz hemen eskisi yenisi farkına bakalım.
Evet, burada da bir problem var. Burayla ilgili bir şey söylememişti müşterimiz. Çalışıyor burası şu an vurduğumuzda ama temassızlık var büyük ihtimal. Evet, iki tane ledimiz orada, iki tane ledimiz de burada yanıyor. Gördüğünüz gibi şu an sinyalimiz tamam. Kapağını hemen takalım beraber. Hemen alt tırnaklarına bakıyorum. Tamam. Şu an tamam. Sinyalimiz gördüğünüz gibi çalışıyor. Diğer tarafımızda sinyal aynı şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, sinyal videomuzu burada tamamlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.